Pardon, altta tekrar gördüm, ışınlanmamış. Gel bakalım. Birebir haydi. Haydi, ultimi de açtım sana. Evet, ultimi de açtım. Canım da bayağı az kaldı. Senin canın da bayağı sağlam. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda Wild Rift oynayacağız. Bu oyun yeni çıktı ve toplamda yani 3 hafta 4 hafta falan oluyor. Artık mobilden oynanan ve ben de telefonumdan oynayacağım şimdi sizlerle birlikte. Umarım başarılı oluruz arkadaşlar. Şimdi şuraya verdik. Yani bu videom zaman zaman haftanın belli günlerinde, yani haftanın çok abartmadan şu an için belki haftada 3 kez belki 2 kez paylaşacağım bu oyunun videosunu. Umarım keyif alırız ve oyuna başlamanızı tavsiye ederim. Çünkü artık Raid'den sonra oynayacağım ikinci oyun bu olacak arkadaşlar. Sizlerle birlikte oynarız ve aynı zamanda bizim şunu alalım bir öncelikle. Bizim şeyde de paylaşacağız bunu. Grubumuzda da bir grup oluşturacağız. Ayrı bir grup. Oradan artık bir takım oluşturarak burada savaşacağız. Dereceli olarak oynuyoruz. Bildiğiniz gibi eskiden Mobile Legends oynuyordum ve Mobile Legends'ta Parsa'yı çok güzel bir şekilde oynuyordum. Şu an buradaki karakterlere, buradaki kahramanlara da alışmaya çalışıyorum. Birlikte alışabiliriz. Şu an rakibin ormanından bir tane çaldım ve ormancı oynayacağız. Bu kahraman ejderhaya dönüşüyor arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Biraz oynadım böyle bir iki kez, çok hoşuma gitti. Dereceli de oynuyoruz. Şu an gümüş ligindeyim dereceli de. Şu an zaten derecelilik de sıfırlandı. Ve şunları alalım hızlı bir şekilde. Evet. Orman oynayacağız. Yani orman oynayan bir karakter oynuyorsanız kesinlikle ormanı çok hızlı bir şekilde dönmeniz gerekiyor. Ve rakibe kesinlikle ormanınızdaki buffları falan çaldırmamanız gerekiyor. Evet, şunları alalım arkadaşlar. Biz koridorda işimiz yok. Koridora ara ara destek vereceğim ben. Evet, şunları alalım. Oyun yeni çıktı söylemiş olduğum gibi. Oyuna şu an başlayalı da zaten bir hafta falan oluyor arkadaşlar. Oyunda zaten yeni bir oyun, hızlı bir şekilde burada da ilk, yani diğer Mobile Legends'da oynadığım gibi üst liglere çıkmaya ve Türkiye birinciliğine oynayacağız tabii ki inşallah. Öyle bir derece var mı şu an için pek inceleyemedim aslında ama ilerleyen zamanlarda da yoksa olacaktır o dereceler. Evet, şimdi şunları alalım. Burada örümcek vardı diğer şeyde, Mobile Legends'ta. Evet, şunları alalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Evet, orman kahramanını pek fazla oynamıyordum ama burada çok hoşuma gitti ve şunları alalım. Diğer şeyde ormanı çok büyücüleri çok oynuyordum. İşte okçuları falan çok oynuyordum ama burada ormandan başladık. Bakalım nasıl olacak. Evet, şimdi şöyle alalım bir. Ve burada işin kötü yanı, şuraya bir saldırı yapacağız. İşin kötü yanı arkadaşlar, bu itemleri en üst şeye düşmeden, gitmeden alamıyoruz. Evet, ilk killimizi aldık. İlk rakibi katlettik arkadaşlar. Bu da şu an için bizim için güzel oldu. Oyuna başlamamız ve ilk videomuzda ilk kahramanı aldık.
Çok uyanık oynayacağız. Yani bu tarz oyunlarda çok uyanık olmamız gerekiyor ve bu oyunun güzel bir yanı daha, kule vurmaktan kesinlikle kaçınmayın. Çünkü kule vurdukça arkadaşlar size altın verecek. Altın veriyor belli bir hasara indirdiğinizde ve kuleyi düşürdüğünüzde size altın veriyor takımınıza. Bu da güzel oluyor. Diğer Mobile Legends'da altın vermiyordu ve çoğu zaman kule vurmaktan birçok arkadaşımız kaçınıyordu. Tabii son güncellemelerde ne oldu pek fazla bilmiyorum. Hani oyunu da bırakmıştık sonradan. Evet, şimdi ikinci bir rakibi katlettik. Şu an ejderhaya dönüştüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel hasarlar vuruyor ama şu an üste gitmem gerekiyor. Şu itemlerim falan doldu. Altınım falan birikti. 2000 küsur altınım oldu. Onlarla item almam gerekiyor. Şunu da vuralım da. Evet, şunu da öldürelim. Haydi. Kaçamazsın o şekilde. Vur bir tane daha, bu kadar. Şimdi dönebiliriz artık. Evet, şöyle biraz daha tenha yerlere gidelim. Şunu da alayım da arkadaşlar. Ve bu karakter ejderhaya dönüşen karakterin yani kesinlikle rakibe ejderhayı vermemesi gerekiyor. Oyun içerisinde şu üst bölgede üst tarafta 20 yazan yerde şu an 19-17 diye düşen yerde birazdan ejderha çıkacak. Yani o ejderhayı vermemem gerekiyor. Evet, şuradan bir vuralım şunlara da. Evet, o ejderhanın da şeysi düşüyor. Oraya gitmem gerekiyor aslında. Bununla hiç uğraşmayalım. Şuradan şöyle alttan görünmeden ejderhayı alabilirsem çok güzel olacak. Ve bu kahraman ejderha öldürdükçe işte becerilerinde falan artma oluyor. Becerisi değil de ekstra bir pasif devreye giriyor. Yani bizim can çalma seti gibi kendi canını dolduran bir pasif devreye giriyor. Ve her ejderha öldürmemizde bu etki ediyor arkadaşlar. Bu ejderhayı bir alalım. Evet, vuralım. Evet, şu an vurduk. Evet. Evet, güzel. Tam da rakip gelmeden, rakip kahramanlar gelmeden buraya girdim ama %81 ihtimal ile şunu öldürdükten sonra ölebilirim. Eğer kaçabilirsem, evet. Kaçtım, güzel. Şunu da alalım da. Madem ejderhaya dönüştük burada. Evet. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Yani oyunu 1-2 gündür zaten inceliyordum. Oyunu bir iki gündür oynuyordum devamlı olarak ve videosunu artık paylaşayım dedim. Güzel bir oyun ve kesinlikle sizlerin de keyif alacağı bir oyun. Zaman zaman oynarız birlikte elbette. Niye olmasın? Yani bir tek oyuna bağlı kalmayalım. Boş vaktimizde de artık görevlerimizi yaptığımızda buraya gelip bu oyunda da derecemizi kasabiliriz. Evet, gümüşümüzü, altınımızı harcadık. Gümüş diyorum. <laughs> Altınımızı harcadık. Şuradaki şeyimizi alalım. Buhumuzu alalım arkadaşlar. Buna vurayım hemen hızlı bir şekilde. Evet, ormanı çok hızlı dönersem eğer kesinlikle rakibi yenebiliriz. Yani bu orman kahramanının ne yapıp edip ormanda hiçbir şekilde rakibe karşı vermemesi gerekiyor. Yani ormanınızdaki yaratıkları rakibe vermemesi gerekiyor. Ve çok hızlı bir şekilde şu ormandaki yaratıkları öldürmesi gerekiyor. Sonra ara ara da gidip koridorlara yardım etmesi gerekiyor. Evet, şimdi vuralım. Evet, şunu da vuralım arkadaşlar.
Ve bu oyunu oynarken de dikkat etmemiz gereken küçük haritada devamlı bir gözümüz olacak ki küçük haritada rakibin yapmış olduğu veya rakip bize yaklaşıyor mu geliyor mu onları kontrol etmemiz gerekiyor. Evet, şu Baron bunun ismi galiba, ben de tam daha yeni yeni öğreniyorum. Bunu da arkadaşlar alırsak koridorda bunu canlandırıp rakibe karşı salıyoruz. Bu da çok güzel oluyor aslında. Evet, şunu şöyle tek başıma yenebilirim. İlk çıktığında biraz düşük oluyor ama sonlara doğru bunlar da güçleniyor. Kesmesi daha zor oluyor ama ben ormancı setleri, ormancı büyüleri falan kuşandığım için şu an için bunu aldık. Çok güzel. Şimdi şu üstte ejderhanın yaratığın resmi çıktı arkadaşlar, Baron'un. Onu bir şuradan salacağız. Şu koridorun birinden salacağız. Şunu alalım. Canımızı da şurada. Ve bu şekilde küçük böyle yeşil lale gibi şeyler var. Çiçekler var. Onları da düşürdüğümüz zaman, kestiğimiz zaman bize HP olarak, işte mana olarak veya gümüş cevher olarak şey veriyor arkadaşlar. Cevher diyorum hala. <laughs> Yani altın veriyor. Onunla da işte güzel oluyor. Şimdi çıkalım buradan. Bize döndü kule. Evet, bakın şu vuruşa bir dikkat edin. Şu vuruş çok güzel vurdu. Kulenin HP'sini bayağı düşürdü yani. Bayağı bir sert vuruyor arkadaşlar. İlk vuruşunda çok sağlam vuruyor yani. Bunu attığınız koridorda kesin bir tane kule açarsınız. Evet, şimdi ejderha dönüşebilirim her an rakibe göre. Şu an ultimin süresi doldu ve açık şu an. Evet, şunları alalım. Evet, şunları alalım arkadaşlar. Şunlara da vuralım. Yani güzel bir maç olacağına inanıyorum. Şu an için çok güzel gidiyoruz. 4 tane rakip öldürdük. 4 tane kill aldık şu an oyunda. Ve daha yüksek killere ulaşmaya çalışacağım. Şuradan bir ejderhaya dönüşelim. Sen gel bakalım. Hadi be. Kaçamazsın oradan. Yani o HP ile benden kaçamazsın kardeşim. Yani çok biz burada yılların oyuncusuyuz yani. O HP ile kaçmayı falan düşünüyorsan seni kulenin altında alır yere vururum yani. Bu kadar basit ki çok sevdiğim bir karakterle başladım ilk videomda. Yani evet, gördüğünüz gibi çok sağlam vuruyorum. Çünkü bayağı kasıldım. Oraya girebilirsem eğer, evet şöyle bir vuralım. Bir vurduk rakip. Evet, bir daha sen de git. Tamam. Şimdi kuleden çıkalım arkadaşlar. Kule bize dönmeden girmeyelim oraya mı? Evet, geldi. Şu an için güzel gidiyoruz. Güzel başladık ve şu an şunları da alalım. Yani bunları altın veriyor. Güzel, hızlı bir şekilde örümcek çıkıyor buradan. Taş örümcek diyelim bunlara. Evet, bunları da hızlı bir şekilde kestiğim için evet, güzel altınlarımızı topladık. Evet, şimdi şu rakibe de vuralım mı arkasından? İki kişiler. Biz de iki kişi oluruz ama benim HP'm çok az. Ama alabiliriz. Alabiliriz. Evet, bir tane aldık. Ejderha yanlış yere uçtun. Evet, şimdi şu kuleyi de indirelim. Altınımızı da alalım kuleden. Evet, şimdi Şuna vuralım mı? Kaçalım. Evet, burada bir satma operasyonu yaptım arkadaşlar ama takımımızdaki ölmedi. Biz ölmeyelim. Kaçalım. Kaç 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 kaç. Kaç abi, oraya o canla girilmez. Zaten bayağı bir de şeyimiz birikti. Altınımız birikti. Gidelim onlarla biraz bir item alalım. Vurma bana, vurma. Evet, şuradan şu üçlü kuvveti alalım. Evet, şunu da alalım. Ve bu oyunda arkadaşlar yani bu hızlanmayı falan şu alta koydular. Çok güzel olmuş. Yani bununla da hıza ihtiyaç duyduğunuz zamanlar basabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda şu işaretlemeyi de çok güzel yapmışlar. Gördüğünüz gibi doğrudan haritanın üzerinde işaret atabiliyoruz yani. İstediğimiz işareti, işte saldırı işaretini, toplan geliyorum işareti, işte dikkat et tehlike var gibi işaretleri de atabiliyoruz. Harita üzerinde yakınlaşarak yapıyoruz bunu. Çok güzel olmuş. Evet, senin icabına bakacağız. Biraz bekle sen gel, ne demekmiş kulenin altına girip Alp Legends'la oynamak. Sen kim, hayırsız, hayırdır sen. Evet, güzel gidiyoruz arkadaşlar. Şu an 6 tane kill aldık. 3 tane asistimiz var ve hiç ölmedik. Ejderha canlandı. Ejderhayı alalım ki pasifimiz güçlensin. Şuradan ejderhayı alalım. Bu karakter çok güzel. Oynaması da çok keyifli. Dikkat etmemiz gereken, rakipten başlarda bayağı uzak gideceğiz. Sonra da ormanı hızlı döneceğiz ve sonra da pataküle dalacağız arkadaşlar. Bu kahraman böyle bir kahraman ve kesinlikle ve kesinlikle ejderi rakibe vermememiz gerekiyor bu kahramanı kullanıyorsak. Evet, şunu da vuralım. Evet, çok güzel. Evet, şunu da açtığımız zaman önümüz böyle aydınlanıyor. Gördünüz mü? Yani burada önümüzdeki kahramanları, rakip kahramanlarını görebiliyoruz. Evet, canımız da az ama şurada biraz duralım. Her an ejderhaya dönebilirim. Geliyor, geliyor. Gel bakalım. O iki kişilermiş. Alabilir miyiz? Alabiliriz. Aldık mı bir tanesini? Aldık. İkincisini alabilir miyiz? İkincisini de alabiliriz. İkincisini de aldık paşalar gibi. Üçüncüsünü de alabiliriz. Çok güzel. 3 tane rakibi yerle bir ettik arkadaşlar o HP ile. Evet, şimdi şu arkadaşı da bir vuralım. Çok güzel vuruş yaptım be. Baban da mı senin bu oyunu oynuyordu? Çık gelene. Evet. Canımız çok az kaldı. Uçalım arkadaşlar. Şu çıkan itemleri alalım. 2000 altınımız var. Onu da harcayalım orada. Gelelim tekrar. Evet. Dev kemerini alalım. Tamam. Şimdi tekrar gidiyoruz. Bakalım biz gitmeye neler olacak. Evet. Koridorda çok baskın oluyoruz bu kahraman ile arkadaşlar. Yani ormanı başlarda çok güzel hızlı bir şekilde dönerseniz koridor içerisinde bu kahramanın hele ki ultisi açıksa çok baskın oluyorsunuz. Yani rakibe herhangi bir şekilde oynatmıyorsunuz. Şu vuruş bile yetiyor arkadaşlar. Şu ufak vuruşla bile evet rakibi alıyoruz gördüğünüz gibi. Yani sağlam vuruyor. Bunlar da burada iki kişiler ama şunu alabiliriz. Ultim dolmadan alabilirim. Ama canımı azalttılar. Çıktık. Tekrar. Evet, girelim.
Evet, şuralarda şöyle biraz bakalım. Buralarda alabileceğimiz bir şey var mı? Şu altı bir minyonları alalım. Minyonlarda son vuruşa dikkat edin. Son vuruşta altınlar alıyorsunuz. Yani şu son vuruşları iyi yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son vuruşlarda devamlı altınlar aldım. Son vuruşu eğer minyon yaparsa kendi minyonumuz daha az altın alıyoruz. Evet, şunu da vuralım. Şunu da vuralım ve bundan da aldık. Şimdi biraz ilerleyelim bakalım. Şunu da alalım. Canımız dolsun. Evet, altınımız da birikiyor şu an için. İtem alabiliriz gidip. Ama şurada biraz daha eğlenelim. Evet, şunu da alalım. Evet, payı almıştık. Evet, bizim takım arkadaşlarına bu oyunda takım oyununa çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bireysel olarak oynarsak yeniliriz arkadaşlar. %81 ihtimalle yeniliriz yani. Ama takım olarak oynarsak yenebiliriz ve şu an tek başına orada bir tane kıvrılan bir rakip gördüm haritadan. Onu kesmeye gidiyorum. Bakalım yetişebileceğiz mi? Üste ışınlanmadan. Evet, ışınlanmış maalesef ama pardon, altta tekrar gördüm, ışınlanmamış. Gel bakalım birebir, haydi. Haydi, ultimi de açtım sana. Evet, ultimi de açtım. Canım da bayağı az kaldı. Senin canın da bayağı sağlam. Evet, birebir de hadi be. Son anda aldı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani orada çok fazla hareket etti yani. Çok fazla sağa sola kaçtığı için kaybettik. Bence yenerdik yani. Bir tane kill verelim bakalım. Bu da onlara eşantiyon olsun yani. Şimdi Alp Legends ilk videosunda hiç ölmeden video çekti dedirttirmem yani kimseye. O yüzden bir tane kill verdim rakibe. Evet, şimdi yani bu saatten sonra artık yani çeviremezler sanmıyorum ki bizim kulelerin neredeyse bir tanesi yıkılmış. Tamamı duruyor. Onların kulelerinde son kuleleri kalmış. Evet, şuraya işaret atalım ve ejderhamıza gidelim. Evet. Ejderhaya dönüşen bir karakter kesinlikle ejderhayı yenmesi gerekiyor. Yani rakibe kaptırmaması gerekiyor. Ejderhayı ne yapıp edip gerekirse uğrunda ölüp o ejderhayı almamız gerekiyor arkadaşlar. Son vuruşu ejderhayı biz yapmamız gerekiyor. Şunu vuralım be. Evet. Şunu vurduğumuz zaman bu ejderhanın altında bizim takımımıza çıkan bir etki, hız etkisi, yani yeteneğimizi falan hızlandırıyor. O etkiyi alırsanız buradan geçerken kahramanımız hızlı geçiyor arkadaşlar. Ona dikkat ettim. Çok güzel bir oyun yapmışlar. Çok güzel bir oyun olmuş. Yani bildiğiniz gibi LoL tarzı ve işte Mobile Legends karması bir oyun olmuş. Ben çok hoşuma gitti. Ve yeni bir oyun olduğu için eminim yani güzel olacaktır şu an için. Tabii oyuncularının pek fazla Türklerin bir arada maalesef çıkmıyor. Hani yabancılarla çok fazla şu an için oynuyoruz. Hani sunucuda mı şey var? Hani Türklere özel bir sunucu mu yapılmamış onu tam olarak bilmiyoruz ama yakın bir zamanda eğer hani güzel tutulursa Türkiye'de aynı diğer Mobile Legends'da olduğu gibi burada da sadece Türkler bir takımda elinden geldiği kadarıyla olacaktır ki çok güzel vurdum be. Adam tam kaçıyordu. Benden son vuruşu yedi. Gördünüz mü?
Evet, son vuruşu aldık arkadaşlar. Evet. Şimdi üstte bir ışınlanalım. Canımız çok aldı. Çok az kaldı. Şu altınımızı da harcayalım. Sonra buranın icabına bakarız. Şu an 11 tane kill aldık. 5 tane asistimiz var ve bir kez eşantiyon ölme verdim. Belki ikincisini, üçüncüsünü de verebilirim eşantiyon olarak. Yani bu saatten sonra beni öldürürlerse zaten eşantiyon olacaktı. Yani çok basit bir şekilde bilerek ölebilirim artık bu saatten sonra. Evet. Şöyle gidelim. Şunlardan biraz keselim arkadaşlar. Altına ihtiyacımız var ve bu oyunda altın çok önemli. Yani ne kadar çok altın kasarsanız hızlı bir şekilde güçlenmeniz, takımınızın güçlenmesi de o kadar hızlı olacaktır. Ve şu buff'ları da ormancının kesinlikle alması gerekiyor. Rakibe vermemesi gerekiyor. Rakibe, yani sizin takımınıza sıkıntı yapar bu buff'lar rakibe geçerse. Evet, şöyle girelim. Yani güzel bir oyun oldu benim için. Çünkü stres atacağız arkadaşlar. Yani her zaman raid'de örümcek kesmekten, ejderha yuvasında kalın taramaktan, ustalık açmaktan, böyle zaman zaman bu oyuna girerek de nefes alabileceğiz. Bence güzel oldu. Yani sizler de oynayabilirsiniz zaman zaman. Hatta beraber oynayabiliriz. Ve bu oyunu oynayan yeni arkadaşlarla da ilerleyen zamanlarda inşallah tanışırız arkadaşlar. Evet, şurada bir dönüşelim ejderhaya. Dönüşelim mi? Dönüşemedik. Neden ultim dönmedi? Evet, şimdi dönüşürüz. Evet, vuralım vuralım, bir kez daha, bir kez daha. Evet, neyse, bizim kilimiz gitti o bizim takım arkadaşımıza. Şuna bir kez vuralım mı? Burada bir bedava ölebilirim arkadaşlar. Bakın. <laughs> Evet, şuna vuralım da. Neyse, oyunu satmadan şöyle. Ama bir kez ölmek istiyorum. Şuna tam gel bakalım. Gel. Haydi be. Harbi bedava öldük yani. Bu saatten sonra artık gitmeme bile gerek yok arkadaşlar. Yani güzel bir video oldu. Başlangıç videosu oldu arkadaşlar. Ve ilk videomuzda ejderhaya dönüşen kadını oynadık. Yenmiş olduk. Yani güzel oldu. Şu an bronz liginden bir kademe yükseldik. Evet. Güzel oldu arkadaşlar. Gümüş diyordum ya, tabii sıfırlandı şu an O yüzden tekrar bronzdan başlayıp gümüşe doğru gideceğiz. Altına doğru bakalım üst liglerde neler olacak. Arkadaşlar umarım güzel bir video olmuştur. Ve sizleri de bu oyuna beklerim tabii ki. Elbette birlikte oynayabiliriz. Ve bu videoyu yeni izlediyseniz kanalıma abone olarak ve bildirimlerinizi açarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.